Giresun İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün hayata geçirdiği proje sayesinde bir kadın çiftçi daha sera sahibi oldu. Melek Önal, Giresun ili Kırsal Gelir Kaynaklarının Çeşitlendirilmesi Projesi'ne başvurdu. Aldığı destekle evinin yanındaki araziye sera kurdu.
Mayıs ayından beri bu çana kadar çalışıyor. Sulamasını ver, ilacını ver, budamasını yap.
Örtü altı sebze yetiştiriciliğinin geliştirilmesi amacıyla uygulanan projeyle kendi işinin patronu olan Önal, serada sebze ve meyve üretiyor.
Salata, biber, patlıcan, domatesimiz. Başkanımız bize gösterdi, biz de yaptık. Geçimimiz o.
Serasından elde ettiği ürünleri pazarda da satmaya başlayan kadın çiftçi, aile ekonomisine katkıda bulunmaktan oldukça memnun.
Vatandaşlar alıyor, gezmecimiz geliyor. Bunlara veriyor. Çarşıya, pazara götürüyor.
Memleketine kazandırdığı 250 metrekarelik serasında yorulmadan çalışan Melek Önal, çevresindeki kadınlara da örnek oluyor.